Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Spotify Premium'un ödeme yöntemini nasıl değiştirebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar ben kendi Spotify Premium hesabımın ödeme yöntemini değiştireceğim. Bunu yaparken de sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar ben şu anda Spotify'ın uygulamasındayım. Biz Spotify uygulamasından ödeme yöntemimizi değiştiremiyoruz. Bizim ödeme yöntemini değiştirebilmemiz için öncelikle Google'a giriş yapmamız lazım. Hemen Google'da Spotify oturum açı yazıyoruz ve Spotify'ın resmi sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada Spotify e-postamız ile parolamızı yazıp oturum aça basıyoruz. Bilgilerimizi yazıp giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ üst köşede ayarlar butonu var. Şu ayarlar butonuna basıyoruz. Daha sonra en yukarıdaki hesabı görüntüle seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın biz burada önce yeni kart bilgilerimizi ekleyeceğiz. Daha sonra eski kartımızı buradan kaldıracağız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Daha sonra bakın burada sağ köşede kartı güncelle seçeneğimiz var. Kartı güncelleye basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada ikinci sırada kredi veya banka kartı yazıyor. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra burada yeni kart bilgilerimizi hemen tane tane giriyoruz ve şu kutucuğu onaylayıp arkadaşlar en aşağıdan ödeme bilgilerini değiştir seçeneğine basıyoruz. Kart bilgilerimi girip ödeme bilgilerini değiştir yaptım. Şimdi ise eski kartımı buradan kaldırmam lazım. Hemen buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakın ödeme bölmesinin altında kayıtlı ödeme kartları seçeneği var. Kayıtlı ödeme kartlarına bastığımda bakın iki kartım da burada gözüküyor. Hemen eski kartımı buradan kaldıracağım. Hemen eski kartımın üzerine basıyorum. Bakın kayıtlı kartı kaldır seçeneği var. Kaldıra basıyorum ve çıkar yapıyorum arkadaşlar. Çıkardığımda artık arkadaşlar sadece yeni eklediğim kartım burada gözüküyor ve ödeme yöntemimi yeni kartım ile değiştirdim. Sizlere adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.